Bugün Murat'la birlikte, Murat Boyraz'la birlikte Murat'ın POCO X3 Pro deneyimini size anlatacağız. Ama şöyle bir şey var. Kanalımızın uzun süredir takip eden arkadaşlar Murat'ı fanatik bir Sony'ci olarak biliyorlar.
Evet, evet.
Aslında biz bir Sony'cinin Xiaomi deneyimini de bir şekilde yapacağız, dinleyeceğiz senden.
Aynen öyle, aynen öyle.
Hoş geldin Murat.
Hoş bulduk Ersin abi.
Nasıl keyifler?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Gayet iyi. Ne zaman aldın Murat bu cihazı?
Cihaz yaklaşık 5 ay falan oldu.
Okey.
5-6 ay civarı.
Bu şeylerden, fiyat yükselmelerinden önce aldın.
Çok çok önce.
Kârdasın yani. Süper, çok güzel. Sony'den sonra, yani uzunca yıllar Sony'nin farklı modellerini kullandıktan sonra ilk başka marka o telefon bu mu oluyor?
Evet. Evet, 2013'ten Z serisinden Z1 Z itibaren XZ Premium'a kadar Sony'nin tüm modellerini kullandım.
Süper.
Artık hani bir yerden sonra yetmemeye başlıyor. En başta pil ölüyor.
Cihaz eskiyor, şarj olarak.
Cihaz eskiyor, kapasitesi artık yetmemeye başlıyor. İşim gereği günde çok fazla fotoğraf çekiyorum. Yaptığım her işi fotoğraflayıp iletmem gerekiyor. Buna bağlı WhatsApp gruplarımız var. Artık hani 8 GB'ı buldu WhatsApp grubumdaki şey <laughs> backup.
Veri.
Yani yetmiyor. Saklamam gerekiyor. Artık yeni bir cihaza geçmek gerekiyordu.
Süper. Bir şey soracağım sana. Sony, şimdi ben şeyi biliyorum, arkadaşlarımız biliyor. Sen Sony kullanmayı bırakmamak için çok çabaladın.
Çok bekledik gelsin.
Çok bekledin tekrar gelsin filan diye.
Evet.
Şu Sony'nin gelmeyeceğine ikna olduktan sonra niye Xiaomi'yi seçtin marka olarak? Yani popüler diye mi, bir deneyim diye mi? Yoksa işte Xiaomi'de beni uzun süre götürür diye mi? Neydi kafadaki hikaye?
Şöyle ilk önce Oppo'lara baktım.
Hı hı.
Oppo'lar ince, hafif ama hani bana donanım olarak çok güçlü gelmedi.
Tamam.
Çünkü ben sürekli hareket halindeyim, mobilim, araç kullanıyorum ve bu arada da telefonumu sonuna kadar kullanıyorum. Örneğin gittiğim her noktaya navigasyon açıyorum ki hem trafikten kaçınmak için hem de gittiğim her noktayı hani bilemiyorum.
Hı hı.
Buna bağlı olarak 7/24 Bluetooth'um açık, işte akıllı saatime, işte kulaklığıma bağlanması için hani bir yandan şey açıkken, navigasyon açıkken bir yandan da YouTube müzik ya da başka yerden müzik açıp ekranı ikiye bölüp o hani o şekilde de ilerliyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla güçlü bir donanım olması gerekiyor. Hafızasının geniş olması gerekiyor.
Hı hı. Sırf 8 GB şey dedin, WhatsApp dedin, daha neler neler var işte şimdi.
Sağlam olması gerekiyor. Yani aynen öyle. Hafızasının geniş olması gerekiyor ve dayanıklı olması gerekiyor.
Ben biliyorum, seni eski videolardan takip eden arkadaşlar da biliyor ama sen bize bir de işini anlatsana arkadaşlar, bu söylediğin şeylerin nasıl bir rutinle yapıldığını anlatsana. Ne iş yapıyorsun Murat sen?
Ha, ben kent güvenlik yönetim sistemleri teknisyeniyim. Yani halk arasında MOBESE diye bilinen sistemlerin bakım, onarım ve işleyişini kontrol ediyorum. Onları yapıyorum.
Yani sen kendi bölgende bazen yeri geliyor, tamam mı senin?
İstanbul'un tamamı.
Okey.
Evet.
Bazen yeri geliyor günde 10, bazen geliyor günde 100 tane farklı noktaya Ya sorun çözmek için, ya bakım yapmak için, ya da her şey yolunda mı diye bakmak için uğruyor.
250 kilometre İstanbul içinde yeri geliyor kilometre kilometre yapıyoruz.
Yol yapıyorsun her gün.
Aynen öyle. Hani resim çekme ya da kontrol için tekrar noktalara gitmemiz gerekiyor.
Okey.
Farklı farklı, yani birden fazla noktaya dediğiniz gibi gitmemiz gerekiyor. Bu yüzden hani çok yoğun bir şekilde kullanıyorum telefonu.
Ve bu ihtiyaçlar için Oppo'ların biraz yetersiz kalacağını düşündün.
Bana şey kaldı, şey gibi geldi. Çok narin, hafif ve donanım olarak yetmeyeceğini düşündüm.
Hı hı.
Daha sonrasında Huawei'lere ısınamadım nedense bir türlü. Hani baktım ama hani o da çok şey yapmadı işlemcisi de şeyi.
Okey.
Şeyde bu modelde ise POCO X3 Pro'da ise hani donanım olarak çok dolu dolu bir telefon.
Hı hı, haklısın.
Şimdi ondan yana hani şey yapmayalım. Yani ekran bir kere 120 Hz yenileme, 240 Hz dokunmatik olması iyi.
Hı hı.
Ha bunun eksi yönleri de var. Hem iyi hem eksi, hem iyisini hem kötüsünü söyleyeceğim. Yani hem nalına hem mıkına vuracağım birazcık.
Lütfen.
Ekran ışığı açık havada bana biraz yetersiz geliyor.
Hı, güzel.
IPS ekran olmasından dolayı. Pili benim gibi bir insanı bu şekilde kullanmama rağmen gece yatmadan önce hala şarjım oluyor.
Süper.
Ve bu çok iyi bir şey. 33 wattlık şarjı da çok kısa sürede bunu tekrar doldurmamı sağlıyor.
Hı hı. 5160 miliamperlik bir pili var.
5160 evet, ama bu 5160 mAh pil dezavantajı Dilşah Hanım'ın da dediği gibi ağırlık.
Hı hı. Ağır bir cihaz ve şey biraz da kaba bir cihaz.
Ağır bir cihaz.
Bunu da kabul etmek lazım.
Kaba, evet, kalın. Kalın yani daha ince olabilirdi.
Ama zaten senin Oppo'dan bunu tercih etme nedenlerinden birisi de onların biraz da narin olmasıydı.
Evet.
Bunun yani o kabalığı aslında şöyle söylemek istiyorum. Senin yaptığın iş, sen sahada iş yapan bir adamsın ve saha o narinliği çok kabul etmiyor, öyle değil mi?
Aynen. Çünkü telefonu panonun içine sokuyorsun, seri numarası alman gerekebiliyor. Elinden düşürebiliyorsun, araç içinde yine düşürebiliyorsun. Yani her şey olabiliyor. Dolayısıyla dediğiniz gibi onun narinliği kaldıramaz.
Sen böyle kılıfsız mı kullanıyorsun, bir kılıfla mı kullanıyorsun telefonunu?
Kılıf kullanıyorum ki araç magnetine tutturabilmek için. Çünkü şey arkasında çok fazla durmuyor. O şekilde kullanamıyorum.
Şimdi senin notların var, sen notlardan gidiyorsun. Çok güzel de benim merak ettiğim başka hikayeler var.
Buyurun.
Şimdi cihazı aldın, kutuyu açtın.
Evet.
Hani o bir ilk tanışma anı var ya.
Evet.
Şimdi sende bir de işte şeyi biliyoruz, o Sony geçmişini biliyoruz.
Aha.
Şey var mıydı böyle? Ulan acaba ne çıkacak korkusu var mı? Böyle tereddütte olma durumu var mıydı?
Vallahi cihazı yıllardır kullanıyormuş gibi oldum. Çünkü sizin videolarınızın hemen hemen hepsini izledim.
Öyle mi? Süper. Ha, okey, anladım.
Telefonla ilgili olan ve onlar da biraz etken oldu almam konusunda.
Anladım.
Sonrasında gidip baktım, mağazalarda inceledim. Yani hoşuma gitti. Ondan sonra aldım.
İlk izlenim şey yani, ilk izlenim dediğim işte bu 4-5 aylık Xiaomi izlenimi nasıl? Sence Xiaomi bu işi kıvıracak mı? Yani kıvırmış mı? Ne düşünüyorsun?
Bence şu an varım diyen birçok markadan aynı seviyede ya da daha iyi yapabiliyor diyebiliriz yani.
Ben de senin gibi düşünüyorum. Yani artık Xiaomi o şey dönemini, çömezlik dönemini attı. Ustalık döneminde herkes de şey yapabilecek, ne derler, başa çıkabilecek.
Yani ben bu kadar bu telefonun neredeyse canını çıkarmama rağmen donmadı, kasmadı, reset atmadı.
Pes etmiyor değil mi?
Ama ben her ihtimale karşı haftada bir sefer telefonumu restart atıyorum. Çünkü 7/24 açık olduğu için reset atıyorum.
Bu çok önemli bir şey bence.
Evet.
Yani mesela ben arkadaşlara öneriyorum böyle şeyler yapmalarını. Hatta farkındaysan şey de öneriyorum. Arada sırada zamanınız varsa bir fabrika ayarlarını da döndürmekte fayda var cihazı.
3-4 gün aslında, 3-4 günde bir.
Cihazın içindeki verinin büyüklüğüne göre bu 10 dakikanızı da alabilir, 2 saatinizi de alabilir.
Şöyle nasıl ki bilgisayarlarımızda Windows işletim sistemini yeniden kuruyoruz, hani format atmamız gerekiyor, dosyalar bozulmuş diyorsak aslında bu cihazları da tekrar bilgisayardan yeni yazılım onarımıyla yeniden kurmakta fayda var.
Hı hı. Aynen öyle.
Bu ne kadar sürede? Atıyorum bence bir yıl ya da 1,5 yılda bir bu işlemler yapılabilir.
Çok, çok haklısın. Ben her Android cihazın yavaşladığı ya bilmem ne filan dendiği anda böyle bir sıfır başı döndürülerek bir yıl, 1,5 yıl filan daha kullanılabileceğini düşünüyorum. Şimdi gelelim bir şeye, senin notlarından X3 Pro'ya devam edelim. Şey yapsana, şarjda kalmıştın.
Şarjda kalmıştık. 33 watt şarjı çok iyi. Ondan yana bir sıkıntımız yok. Fakat keşke kablosuz şarjı da olsaymış.
Hı.
Yani o bence bir eksi. Hani çok da maliyetli bir şey olacağını düşünmüyorum kablosuz şarjın. O olabilirdi. Kamera tarafına gelirim. Sony IMX582 var içerisinde sensör. 586 biraz daha iyi. 4K'da daha <laughs> yüksek frame'lere çıkabiliyor ama FPS'lere çıkabiliyor. O da iyi. Yani kendi kamerası da iyi. Sadece geniş açı kamerası biraz fazla ışık istiyor ve kenarları çok pikselleştiriyor, bulanık oluyor.
Hı. Öyle mi?
Bana öyle geldi. Onun dışında kameralarda herhangi bir sorun, sıkıntı yok.
Ki sen kamerayı çok kullanan bir adamsın.
Ben genelde ana kamerasını kullanıyorum ya da video kullanıyorum. Bu benim için yeterli. Sabitlemesi de güzel videosunda.
Yani sen kamerayı iş için kullanıyorsun.
İş için kullanıyorum.
Yani normal tüm kullanımını değerlendirirsek %90'ını iş için kullanıyorsun. %10'unu falan ancak kendi ihtiyaçların için değil mi?
Aynen, aynen. Belki 95'tir.
Belki de okey tabii yani.
<laughs> Belki 95.
Gittiğin her noktada kamerayı sanırım en az bir kere çalıştırıyorsundur büyük bir ihtimal neredeyse gün içinde.
Yani yeri geliyor 10, 15, 20, bazen 50.
Öyle mi? Süper.
Yani eğer kazı falan yapılıyorsa orada belli aralıklarla.
Farklı açılardan bilmem neden filan.
Aynen o şekilde. Yani 256 GB kendi hafızası var. Ona ek olarak da ben 200 GB da SD kart kullanıyorum.
SD kartla kullanıyorsun. Okey.
Şu an %60, %70 dolulukta.
Kamerayla böyle video filan çekerken peşi sıra videolar, herhangi böyle bir donmayla, takılmayla filan şey yaptın mı, muhatap oldun mu?
Evet. Yok, öyle hiçbir sıkıntım yok. Her seferinde videoyu çekiyor. Durdurduğun zaman hemen anında kaydediyor. Hani çok beklemiyor. Sadece gece modunda birazcık fazla bekletiyor. O da fotoğrafı işlemesinden dolayı zannedersem. Onun dışında fotoğraf ya da kamerayla ilgili bakıyorum.
Bir derdim yok diyorsun.
Yok. Yok, hayır. Onun dışında.
Süper. Devam etsene sen notlarında. Ben böyle ara ara gireceğim, kusura bakmıyorsun diye tahmin ediyorum.
Evet, işte az önce değindik, 8 GB RAM, 256 GB hafızaya ek olarak 200 GB SD kart kullanıyorum.
SSD kullanıyorsun.
Sese geçelim. Hoparlörler Sony'den sonra, Sony'lerde çünkü hoparlörler üzerinde su geçirmemesini sağlaması için bez membranlar var. Onlar da sesi oldukça az çıkmasını sağlıyor.
Hı hı.
Tabii Sony'den sonra buna geçince wow dedim, ses bombası gibi <laughs> geldi bana. <laughs> Çok yüksek bir ses geliyor.
Çok güzel.
Fakat bir müddet sonra fark ettim ki alt hoparlör haddinden fazla ses veriyor üste göre.
Hı, şey değil, eşit değil.
Eşit değil yani, özellikle hani bir film falan bir şey izlerken karşına koyup şey yaptığın zaman orada çok fazla tat vermiyor. O tarz şeyler için işte tabletimi kullanıyorum. Eşit şekilde stereo ses verdiği için. Kulaklığı ve mikrofonu iyi. Yani görüşme sırasında hiçbir sorun, şikayet vesaire öyle bir şey almadım.
Hı hı.
Bluetooth'taki ses kodekleri çok iyi.
Çok güzel.
Özellikle Sony Bluetooth kulaklıklarımda LDAC kodeğini ve diğer tüm kodekleri destekliyor.
Hı hı.
Onu çok beğendim. Şu şekilde Zoom'da ya da herhangi bir biriyle canlı görüşme yaptığımız takdirde bir dezavantajdan bahsedeceğim.
Lütfen.
Bu alt tarafında mikrofonu var ve mikrofonun hemen yanında da hoparlör ızgarası var.
Tamam. Hı hı.
Bu tarz görüşmelerde nedense bu mikrofonu kullanıyor. Aslında burada da bir mikrofonu var.
Hı, anladım.
Yani video çekerken stereo çekmesi için bu mikrofonu kullanmıyor.
Çekiyor.
Mesela Sony'deyken hoparlörü aldığın zaman ya da şey zamanda bu mikrofonu kullanıyor. Ama bunda öyle bir şey olmuyor. Bu tarz bir şey koyduğun zaman, ki aynısı bende de var. Bu tarz bir şey koyduğun zaman hoparlörden çıkan ses mikrofona geldiği için sürekli bir yankılama yapıyor. Bu da can sıkıcı oluyor.
Hı, anladım.
Ekranı yatırarak hani yapabiliyorsun. İşte karşındaki insana söylüyorsun ekranı yatırır mısın falan diye.
Anladım.
Anlayan var, anlamayan var. O bence bir yazılımla, çok ufak bir yazılımla düzeltilebilecek bir şey aslında üstteki mikrofonu aktif etmek.
Aa, yo, evet, üstteki mikrofon disable edilmesini engellemek lazım. Aktif hale gelmesini sağlamak lazım.
Aynen, aynen. Parmak izi okuyucusu çok iyi. İki modda çalışıyor. Parmağını değdirdiğin an ya da tuşa aktif olarak bastığın an çalışabiliyor. Yüz tanıması aynı şekilde ekran kilidini açmak için çok iyi şekilde çalışıyor. Bunlar benim için birer artı. Benim notlarım bu kadar.
Ben şeyi sormak istiyorum Murat sana. Şimdi sen şey gereği, yaptığın iş gereği öyle çok fazla oyun oynayan falan bir adam değilsin.
Yok, yüklü değildir. Belki çocuklarım yüklediyse.
Daha önceden çünkü şey yapıyorum, hatırlıyorum bu hikayeyi.
Aha.
Ama buna rağmen günlük zaman dilimine baktığımız zaman telefonu çok uzun saatler kullanan bir adamsın.
Hı hı, evet.
Büyük bir ihtimalle mesai saatinin %70'inden falan fazlasında telefon mutlaka senin bir işine yarıyor. Öyle hatırlıyorum.
Biz bütün işimizi telefon üzerinden yapıyoruz. Gelen çağrılar da telefon üzerinden kapatabiliyoruz. Hani emniyetin bir portalı var, sistemi var. Ona telefondan giriyoruz.
Hı hı.
Arızaları da oradan görüyoruz. Arızayı da oradan kapatıyoruz. WhatsApp gruplarına da yine telefondan erişiyoruz. Hani laptopumuza sadece bir kamera arayüzüne bağlamak için kullanıyoruz. Geri kalan her şey bir telefon.
Bu geride bıraktığımız 4 ay 5 ay boyunca senin bu yapman gereken yaptığın işler aşamasında telefonun herhangi bir anlamda seni yarı yolda bıraktı mı, üzdü mü?
Hayır.
Süper. Yani
Yani hiçbir sefer bile hani donmadı, hani kasmadı. Restart, bu beni çok şaşırttı. Yani dolayısıyla Xiaomi'nin kendi bu yazılımı çok stabil çalıştığını gösteriyor aslında 12.5.
Bir de sana standart yeni Xiaomi telefonları kullanan arkadaşların merak ettiği bir soruyu soracağım.
Buyurun.
Ondan sonra videoyu bitirelim. Şimdi son gelen güncellemeler sonrasında Xiaomi cihazların pil ömürlerinin biraz erozyona uğradığı, pil ömürlerinin biraz kısaldığını iddia ediyor arkadaşlar. Spesifik olarak POCO X3 Pro'da değil bu.
Hı hı.
Ama işte bu yeni bu yılın cihazlarının tamamında Xiaomi'nin böyle bir güncellemeyle pil ömrünü şey yaptığı, yaraladığı söyleniyor. Sen buna şahit oldun mu? Sen senin kullandığın X3 Pro'da pil ömründe herhangi bir azalmaya falan tespit ettin mi? Böyle bir şey düşünüyor musun?
Düşünmüyorum. Aslında belki de fark etmemiş olabilirim. Çünkü ben aldığımda Mi 12.5 sürüm vardı. Halen aynı sürüm var.
Hı hı.
Yani dolayısıyla bir güncelleme yapmadığım için aradaki farkı tespit edemedim.
Anladım. Okey, süper. Söylememiz gereken çok fazla bir şey kalmadı galiba şey anladım.
Yok.
Ayağına sağlık. Ben biliyorum ki biz seninle bu videoyu bir ay, bir buçuk ay önce çekecektik neredeyse.
Yok.
Öyle daha mı erken?
Daha erken.
Sen bazı ufak tefek sağlık sorunları geçirdin. Geçmiş olsun tekrar. O yüzden ancak bugün ofisimize şey yapabildin, konuk oldun.
Sağ olun. Evet.
Ayağına sağlık. Buradan her zaman yaptığımız gibi arkadaşlarımıza da kullandığınız cihazları sizin de sizin görüşünüz seviyesine katılıp anlatabileceğinizi unutmayın diyelim ve bunun için hwp.com.tr/sizin görüşünüz adresindeki formu doldurmanızın yeterli olduğunu belirtelim tekrardan.
Evet.
Sizlerden birisiyle çekeceğimiz belki yeni bir POCO X3 Pro, belki daha farklı bir cihazın ya da aynen öyle POCO X3 Pro'da belki Murat'ınkinin tersi de olabilir.
Belki daha farklı deneyim yaşamıştır diğer insanlar. Yani yazabilirler alta, videonun altına bu şekilde belirtebilirler.
Aynen öyle, aynen öyle. Deneyimi olan bir başka arkadaşımıza konuk edinceye kadar kendinize iyi bakın. Lütfen hazır Murat gibi bir adamı yakalamışken bence cihazla ilgili ne kadar sorunuz varsa yorumlarda yazın. Çünkü ben geçmiş deneyimlerimden biliyorum ki Murat kendi deneyimlemediği şeyleri bile soranlar olduğu zaman zaman ayırıyor, deniyor ve en sağlıklı bilgiyi onlarla paylaşmaya çalışıyor.
Evet, yaparım. Yardımcı olurum.
Böyle bir fırsatı kaçırmayın derim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
İyi günler.